Devam edelim.
Devam edelim.
Evet, şimdi geldik bir çorba
Bu tarafa geçelim.
Bir şey söyleyeceğim.
tarifi.
Bir dakika Zahideciğim, sen bugün Güzide Güzide dedin ama e, acaba izleyicilerimiz hatırlıyor mu Güzide'yi?
Ha. Dedim tabii. Merak etsin. Bence hatırlıyorlardı. Çünkü öyle bir hikayesi vardı ki, öyle bir yaşanmışlığı vardı ki.
Hmm.
Ben çok üzülmüştüm. O zaman da söylemiştim sen çok güçlü bir kadınsın diye. Ama güçlü bir kadın olmak, mücadele etmek hiç kolay bir şey değil.
Ya.
Hatırlayalım Güzide'yi, sonra davet edelim. Güzideciğim, sen ne kadar özel bir kadınsın biliyor musun?
Teşekkür ederim.
Gerçekten tebrik ediyorum. Çok güçlü bir kadınsın. Şimdi gözünün yaşı akıyor ama bunları anlatırken ve bizden yardım isterken ne kadar güçlü olduğunu biz gördük. Şimdi tüm Türkiye görüyor.
Bence asıl görünen değil, görünmeyeni sevmektir. Asıl olan budur yani. Ben hep o şekilde sevmesini istedim. Benim onu gördüğüm gibi. Görünmeyeni sevdim.
Ama anlattıklarından anladığım kadarıyla sorun sadece e, kilolar değil. Kiloları hallederiz. Onu hiç merak etme. Bize başvurdun. Ben eminim ki bizi e, bir beslenme uzmanımız, diyet uzmanımız arayacaktır.
Günaydın Zahideciğim, günaydınlar olsun. Nasılsınız?
Harikasın Ayça. Sana çok ihtiyacımız var burada. Güzide ile tanıştın mı ekrandan?
Evet, evet tanıştım. Şu anda hastalarımla birlikte onu seyrediyoruz ve gerçekten çok çok üzüldük kendisi için. Ee, onun gözlerinden akan yaşlara kıyamıyoruz hep birlikte.
Değil mi?
Ee, ve şunu söyleyeyim, hiç üzülmesin. altı ay sonra hiç kimse onu tanıyamayacak, onu incecik yapacak.
Bu bir kadının kendini buluşu. Bu neredeyse ikinci kez hayata merhaba deyişi. Güzide Uçar geliyor. Harika görünüyorsun. Harika görünüyorsun. Gerçekten.
Daha önce utanıyordum kendimden. Şimdi gururla insanlar içine çıkabiliyorum.
Ve daha sürecek bu. Bu sadece bir başlangıç. Ve ben sizin şuna, şunun garantisini veriyorum. Mayıs sonunda Güzide'yi burada e, podyumda mankenler gibi ağırlarsınız.
Sahi mi söylüyorsun?
<laughs>
O ben değilim artık.
Harika gibi geliyor.
Artık ben e, kendime güvenen, kendimi seven, e, güçlü, sağlam, ayakları yere sağlam basan bir Güzide'yim.
Peki.
Güzide başka Güzide. Artık o ayakları sapasağlam yere bakan, kendine özgüveni yüksek bir kadın. Güzide Uçar geliyor.
Şöyle bir döndüreyim bakayım. Süper.
Güzide hoş geldin.
Değil mi? Hoş geldin Güzideciğim.
Merhabalar.
Şöyle şöyle bir gel Güzide, bir gel bir gel. Allah'ım incecik olmuşsun sen.
Vallahi hakikaten inanılmaz. Yani.
Şöyle bir dön benim için, bir dön.
<laughs>